Ah Kalbim iki yüz yetmiş sekizinci bölümde acaba neler olacak? Pragya Simonika'ya hesap sormaya başlar. Abi sana ne yaptı diyerek tepki gösterir. Simonika ise ne mi yaptı der ve bütün kinini kusar. İntikam planından asla vazgeçmez. Pragya, Simonika'nın kocasının kendisini öldürmeye çalıştığını, bu yüzden de kazayla uçurumdan düştüğünü anlatır. Simonika'nın tüm kini Pragya'ya yönelmiştir. Şimdi de Pragya'yı öldürmek ister çünkü her şeyin onun yüzünden olduğunu zanneder. O sırada Abi Pragya'yı aramak için koridora çıkar. Simonika bulduğu fırsatı kaçırmak istemez ve Pragya'nın ağzını kapatır. Kafasına koymuştur. Pragya ölmeden iç rahat etmeyecektir. Son anda Pragya bir hamle yapar ve bıçağı Simonika'nın elinden alır. Kimsenin Abi'yi öldüremeyeceğini tekrar eder. Simonika'yı alır ve odadan çıkar. Simonika son anda kaçmayı başarır. Aşağıda büyük bir parti vardır. Pragya herkese Simonika'yı yakalamaları için seslenir. Abi ne olduğunu sorar. Simonika köşeye sıkışmıştır ve Pragya onun asıl kimliğini açıklar. Herkes şok olmuştur ve korku dolu gözlerle Simonika'ya bakarlar. Sonuçta karşılarında gözünü karartmış ve öldürmek için elinden geleni yapan bir kadın vardır. Abi ve Simonika tartışa dursun. Sangram Singh'in de hala kendince planları vardır. Hem Simonika'yı kurtarmak hem Dişa'yı oradan alıp çıkmak ister. Bu yüzden her yeri dumanla kaplayacak bir plan kurar. Dikkat dağıtma amacındadır. Planı gerçekleşir ve Simonika oradan kaçar. Pragya ve Abi peşine düşerler fakat Simonika Pragya'yı yine ele geçirir. Onun boğazına kırık bir şişe dayar. Sizce Pragya zarar verecek mi? Abi bu durumu düzeltebilir mi dersiniz? Bu bölümü sakın kaçırmayın.